Merhaba arkadaşlar. Benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birinci bölümde birlikte yelek örüyoruz. Birinci trend yelek modeli bölümünde sizlerle bu motifleri paylaşmıştım. Ben şimdi bu yelek iki sıralı motiften oluşuyor. Diğer tarafları şurası ve üst kısmı koltuğa kadar ve omuza kadar olan yerleri file şeklinde yapacağız. Ben bunu sipariş üzerine yaptığım için müşteri benden 50 santim, boyunu 70 santim istediği için benim motiflerim 12 motif yaptım ve ölçtüm. Tamamı 100 santim geldi. Yani şu şekilde katladığım zaman 50 santim geldi. Şuralarına zaten iki sırada kenar gidimi yapacağımız için buraları birleşecek. Bu şekilde eni 50 santim, boyu 70 santim istiyorsanız sizler de elinize göre, eğer eliniz çok sıkıysa 13 motif de yapabilirsiniz. Eğer ki siz de 38-40 beden uyumlu çeyizlik yapacaksanız benim yaptığım şekilde 12 motif yapmanız yeterli gelecektir. Şimdi ben bu arada ipim Alize Angora Gold numarası 599. Tığım da her zamanki gibi No 1 numara tığ kullanıyorum. Şimdi öncelikle ben motiflerin üst kısmını, yani file kısmını sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde ben de yaptım, bitirdim ve sizlere video çekmek için beklettim örneğimi. Bu şekilde bir zincir çekiyoruz. İpimizi alıyor, motiflerimizi elimize alıyoruz. Bu alt kısmının motifinden başlıyoruz. Buralarda zaten iki sıra kenar gidimi gelecek. Bu şekilde motifimizin öncelikle şu 4 zincir çektiğimiz su taşının arasına bir tane sık iğne yaparak tığımızı bağlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tığın başına bir tane ip alıp aynı yere batıp birini tek, ikisini bir, ikisini bir, 3'te çıkıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Tığın başına ip alıyoruz. Bu sefer şu yandakine, yani şu bütün zincirlerin içine şu yapacağım modelden yapıyoruz. Girdim, 1'de çıktım, 2'de çıktım, 2'de çıktım, 3'te çıkmış oldum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığın başına ip alıyorum. Tekrar aynı yere girip 3'te çıkıyoruz. Aralara bir zincir çekiyorum. Tığın başına ip alıyoruz. Bu sefer yandaki zincirin içine giriyorum.
3'te çıkıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı yere giriyorum. 3'te çıkıyorum. Yani bu yeleğimiz bütün olarak yapılacak. Aynı çok şık ve çok kolay yelek modelimde yaptığım gibi koltuk ve yaka kesimini üstünde keseceğiz. Şimdi bu şekilde 1 2 zincir çekip tığın başını ip alıyorum. Tekrar bu sefer yandakine giriyorum. 3'te çıkıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Tığın başını ip alıyorum. Aynı yere batıyorum. 3'te çıkıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tığın başını ip alıyorum. Yana giriyorum. Orada da 3'te çıkıyorum. 1 2 zincir. Tekrar aynı yere. Bu şekilde yeleğimiz bitene kadar ilk sıramızı bakın buraya geldik. Burada da gene su taşımın içine girdim. 3'te çıktım. 2 zincir çektim. Gene aynı yere battım. 3'te çıktım. Bir zincir çektim. Tığın başını ip aldım. Bu sefer yandaki su taşını girdim zincirin içine. 3'te çıktım. Tekrar 1 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere girdim. 3'te çıktım. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer buraya geldik. Yani şuralara batmıyoruz. Sadece bunların içine, hepsinin içine batarak, zincirlerin içine batarak şu kısmı yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı birlikte bitirelim. İkinci sırayı da göstereceğim. Ben bunun arasını şu yaptığım kafesleri 12 sıra, yani 11 sıra yapıyorum. 12. sırada şu diğer motife yeleğimi bu şekilde ekleyeceğim. Onu da 3. bölüm olarak sizlere paylaşacağım. Neden bölüm bölüm paylaşıyorum? Videonun çok uzamaması için ve sizlere daha iyi anlatabilmek için bölüm bölüm yapacağım. Daha sonra onu ekledikten sonra 3. bölüm olacak ve onun üstüne bu şekilde başlayıp kafesi devam edeceğim. Orayı göstereceğim 3. bölümde. 4. bölüme geldiğinde koltuk ve yaka kesimini sizlere göstereceğim. 5. bölümde de yeleğin 2 sıra kenar gidimi var. Onu göstereceğim. 5 bölümde bu yeleğimi bitireceğiz inşallah. Bu şekilde bu sırayı bitirelim. 2 zincir aynı yere batıyoruz. Aralarda bir zincir yan tarafa giriyoruz. Bu şekilde Evet. İlk sıramızı bu şekilde şu bitişe kadar yapalım. İkinci sıraya geldiğimizde tekrar görüşelim. Evet, ilk sıramızın sonuna geldik. Tekrar bir zincir çekiyorum. Sondaki su taşımın içine giriyorum. 1, 2, 3'te çıkıyorum. 2 zincir çekip tekrar aynı yere girip 3'te çıkıp ilk sıramızı bu şekilde bitirdik. Şimdi ikinci sıramızı da göstereceğim sizlere. Dönerken 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığın başına ip alıyorum. Geri dönüyorum. Yeleğimizi ters çeviriyoruz. Şu kafesin içine giriyorum. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. Bir zincir çekip yan tarafa giriyoruz. Yan taraftaki kafesin içine giriyoruz. 1, 2 zincir çekip tekrar aynı yere giriyoruz. 3'te çıkıyoruz. Bu şekilde ikinci sıramızı da aralarda bir zincir, ortalarda iki zincir çekerek bu şekilde ikinci sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde dediğim gibi 12 sıra yapalım. 13. sırada bu yeleğimizin alt kısmıydı, etek kısmıydı. Bu bel kısmındaki motiflere gelip birleştireceğim. 3. bölümde bunları göstereceğim sizlere. Daha sonra burada bel kısmının üstünden başlayıp koltuğa kadar ördükten sonraki bölümleri göstereceğim. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmuyoruz. Eğer kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda elimden geldiği kadar sizlere cevap vereceğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.